Düşünmeye başlamışım kendi bireysel olarak.
Hı.
Yani o yüzden dedim ya konuşmanın başında şu an hani bana ne yapmak anlamlı gelir?
Hı hı.
Bana ne yapmak anlamlı gelir? Hani psikolojiyle biraz uğraşmak, haşır neşir olmak, vakit harcamak veya bazen gerçekten gevşemek gerekiyor. İnsan aslında ne bileyim hani bir duştan çıktığımızda da o sıcaklık hani hep iyi, çoğunlukla iyi hissederiz o duştan çıktığımızda.
Hı.
Hani gevşedim şu an deriz veya ne bileyim hani uyumak da hani o sıcaklık hani kışın hatta yataktan kalkmak istemeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Hani zor gelir çünkü sıcak bir yerden soğuk bir yere gitmek daha zordur. Sıcak sıcaklığın öyle bir enerjisi vardır.
Hı hı.
İnsan olarak bile hani sıcak insanla daha rahat bir iletişim kurabilirsin ve bundan da dolayı da şey düşündüm. Şu an ne yapmak hani beni gevşetir veya ısıtır hani ve aklıma mesela öyle düşündüğümde benim için hani bir insana yardım edebilme hissiyatını yaşamak yani bunun için yaptığım bir şey de olabilir.
Hı hı.
Hani şunu demek mesela şu an yaptığım şey şu insanın hayatına dokunabilecek algısıyla mesela ne bileyim kendi alanımızla alakalı bir video çekmek. Hani insanlara farkındalık kazandırarak veya hayatlarına uygulayabilecekleri işlevli bir durum sağlayarak o hissiyatı yaşama hissi aslında bana o sıcaklığı, o gevşemeyi hissettiriyor.
Hı hı.
Çünkü orada yardım edebildiğimi, hani insanlara bir şey paylaşabildiğimi hissediyorum. Yani böyle dediğim gibi ilk başta girdiğim gibi ne anlamlı gelir, beni ne ısıtır, ne gevşetir.
Peki bunun için zaman ayırıyor musun kendine? Hani ben işte mutlaka bir beş dakikamı ayırırım kendime gibi bir şeylere, fikre mi sahip olmaları gerekiyor mesela?
Bu farkındalığa vardıktan sonra aslında biraz daha ben vakit ayırmaya başladığımı söyleyebilirim. Yani önceden böyle düşünmüyordum. Hep iş, hep hani şu noktaları, şu gelecekteki planlarıma yönelik çalışmalar hazırlayayım, kendimi geliştireyim, şunları yapayım. Hep madde madde şu sorumluluklarımı yetirine, yerine getireyim diye düşünüyordum. Ama böyle bir bir saniye durup o bir nefes alıp düşündüğümde hani tamam bunlar görevler, şöyler bunlar ama dedim şu an ne yapmak istiyorum?
Gülünmüş.
Bana şu an ne yapmak keyif gelir? Veya ne yapmak samimi, samimi geliyor bana şu an? Ne yapmak gerçekten samimi geliyor diye düşündüğümde aslında biraz daha vakit ayırdığımı fark ettim. Ve iyi oluşuma da etki ettiğini fark ettim. Vücudumun daha gevşek, daha sıcak olduğumu, yani tat aldığımı, iyi hissettiğimi fark ettim. Ait hissettiğimi fark ettim o güne, o ana daha çok.
Benim için de hep öyle oluyor biliyor musun? Ne zaman böyle çok fazla koştursam, çok fazla şey yaş- yaşasam ve bunları hiçbir zaman dönüp bakmamış olduğumu fark etsem hep şey gibi oluyor. Böyle hani çok koşarsın, koşarsın, koşarsın ama hiç dinlenmeden koştuğunu düşünsene, hani dalağın şişer artık falan mesela. Ve şey dersin, ha bir dakika şurada iki dakika durup nefesleneyim dersin böyle.
Evet.
Ve durup nefeslenirsin. Ve böyle düşünsene biri nefeslendiğinde kimse ona gidip dokunmaz da bir yandan. Hani şey dersin, bir dakika şu an soluklanıyorum dersin böyle, hani soluklanırsın falan. Hani kendin de kendinden o an mesela bir şey beklemezsin. Ee, sen de soluklandığının farkındasındır. Herkes de soluklandığının farkındadır.
O yüzden ben bazen o bütün koşturmanın içerisinde bir anda durup şu an soluklanmaya da ihtiyacım var. Şu an soluklanıyorum.
Herkes
Kendimden de ihtiya- bir şey beklemeyeyim. Kimse de benden şu an bir şey beklemiyor.
izin verir bir de mesela. Herkes izin verir.
Ha, evet.
Hadi, hadi koş koş diye itkilemez, şey yapmaz.
Evet. Herkes de farkında. Biraz soluklan.
Ama biz bunu kendimize yapıyoruz biliyor musun?
Evet.
Soluklanmaya ihtiyacımız oluyor. Biz içimizdeki benliğimiz hadi hadi yapabilirsin, koştur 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 diye.
Evet. Durmaman lazım falan.
E, nasıl olacak? Hem sen bu sefer sen yoruluyorsun sürekli onu koşturmayla.
Evet.
Ona haksızlık yapıyorsun. Onun koşacak hali yok.
Birbirine şöyle.
E, o haksızlık yapıldığını hissediyor. Sana haksızlık yapıyor koşamadığı için.
Kesinlikle. Ve bir de o şekilde koştuğunu düşün. Hadi diyelim ki kalktın ve o
Ya işte.
Hı hı.
şekilde koştun. Ne kadar iyi koşabilirsin ki?
Yani.
Başlangıçtaki koştuğun gibi koşamazsın yine. Artık böyle hantal hantal nefes nefese falan bütün enerjini harcayarak ve belki artık o şeyden yığılacaksın yere falan. O şekilde bitecek yani. O şekilde soluklanacaksın.
Ve hani <laughs> ittirdiğini düşünsen artık sen de ittirmekten yorulup sen de koşmaya bırakırsın yani. O yüzden bazen de hani izin verip, evet o izin verip hani biraz sakinleşelim hani biraz.
Yorucu. Bazen soluklanmak. Hı hı. Her gün olmasa da peki diyelim ki haftada bir bunu yapabilecek düzeyde yapsa bile kişiye yine de faydalı olur değil mi? Her gün belki ayırabilecek vakti yok gerçekten de çok yorucu ama haftada bir gün en azından böyle bir şey yapabilir kendine.
Tabii canım. Tabii canım. Hı hı.
Değil mi?
Hı hı.
Yani öyle olduğunu düşünüyorum. En azından haftada bir, iki haftada bir belki.
Yani hocam özetle ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Biraz dur.
Hı hı.
Hayatın koşuşturmayla geçiyor. Evet, geçim sıkıntılarımız var. Hayat, ekonomik zorluklar yaşıyoruz. Ama yani çok uzun süre değil. Bir, biraz dur. Yani günde on dakika, yarım saat bile olabilir. Ve evet bu hani yapman gereken işlerin dışında hani şu an gerçekten benim içime ne dokunur? Ne yapmak şu an gerçekten samimi geliyor? Hani o kaygıları o hayatın ciddiyetinin dışına çıkarak. Hani tamam hayatta gerçekten ciddi şeylerimiz var. Aile bakmak veya bazen geçindirmek durumundayız. Hayat çünkü <laughs> devam ediyor. Hayat her zaman bir mücadele. Ama insan oğlu olarak bizim sadece maddi ihtiyaçlarımız değil, duygusal ve ruhsal ihtiyaçlarımız da var ve bunları ihmal ettiğimiz zaman hayatımıza çok önemli bir şekilde etki etmeye başlıyorlar ve hayattan aldığımız bir doyum ortadan kalkmış ve robot gibi yaşamaya devam ediyoruz. Her gün birbirinin tekrarı oluyor ve yakınmalarımızla, şikayetlerimizle, ağrılarımızla, o yüzümüzdeki yorgunlukla devam edip gidiyor. O yüzden hani çok uzun bir süre olmasa bile hani o müsaitlik durumuna göre bile hani beş dakika, on dakika hani şu an benim neye ihtiyacım var veya ben şu an gerçekten ne yapmak istiyorum? Ne yapmak beni ısıtır? Ne yapmak bana şu an çok samimi veya ne yapmak bana şu an tatlı geliyor? O tatlılık kelimesi çok güzel. Hani bir tatlı görünce bile hani iştahımız olmasa bile hani bir ısırık alırız ya. Hayata da öyle bir ısırık, bir tatlılık katalım gibi bir düşüncem var.
Birkaç soruyla böyle değil mi?
Evet.
Buna da hatta böyle soluklanma saati falan diyebiliriz.
Ki hatta hatta ben tekrardan konuşmanın başında da verdim.
<chuckles>
Tekrar kendi hayatımdan örnek verebilirim. Mesela ne yapmak bana tatlı geliyor? İnsanlarla konuşmak, bir şeyler paylaşmak bana çok tatlı geliyor ve bunu ne zaman ihmal etsem aslında kendimi ihmal ettiğimi ve hayattan aldığım doyumun azaldığını fark ediyorum. Veya bana ne yapmak samimi geliyor? Dediğim gibi hani insanlarla bir arada bulunmak, Gülmek, eğlenmek, ne yapmak sıcak geliyor? Yani yardım edebildiğimi hissetmek. Bu ufak bir anneme yardım da olabilir veya bir çocuğa da yardım olabilir. Herhangi bir konuda, herhangi bir şeye karşı bir yardım olabilir. Bu benim için yani bu bana sıcak geliyor diyebilirim. Veya ne yapmak anlamlı geliyor? Benim için hayatta gerçekçi ve anlamlı olan şey psikolojiyle uğraşmak, okumak, paylaşmak gibi şeyler gibi.
O zaman herkesin bir soluklanma saati olması <laughs> gerekiyor.
Evet, evet. İzin vermek gerekiyor. Çünkü sen koşuşturmaya devam edince, yani et- etmeye devam edince o koşuşturma koşuşturma olmuyor, itikleme oluyor. Ve birini itiklediğin zaman o itikleme ancak bir yere kadar gider. Ya eninde sonunda itiklediğin kişi düşer ya da sen artık koşmaktan bıkarsın. Nokta. <laughs> Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay. <laughs>